Merhaba arkadaşlar. Okula ara vermeden önce en son anlatım bozuklukları konumuz kalmıştı. Şimdi sizinle birlikte bu video üzerinden bu konumuzu işlemeye, anlamaya çalışacağız. Anlatım bozukluklarımız anlama dayalı bozukluklar ve yapıya dayalı bozukluklar olmak üzere iki ana başlık altında inceleniyor. Ve bu ana başlıklarında kendi içlerinde gördüğünüz gibi başlıkları var. Şimdi anlama dayalı bozukluklar bizim 7. sınıfta verdiğimiz bir konu. Fakat yapıya dayalı bozukluklar 8. sınıf konumuz. Bu yüzden biz şimdi yapıya dayalı bozuklukları, yapısal bozuklukları işlemiş olacağız. Yapısal bozuklukları arkadaşlar işlerken bildiğiniz gibi noktalama, öge, özne yüklem, çatı, ekler, tamlamalar, bağlaçlar konularını iyi bilmemiz gerekiyor. Eğer bu konuda eksiğiniz olduğunu düşünüyorsanız lütfen geçmiş yıllardaki kaynaklarınıza bakarak bunları tekrar edin arkadaşlar. Zaten noktalama işaretleri, ögeler ve çatıları biz bu sene işlemiştik. Ekler ve bağlaçları 6. sınıf konusundan tekrar yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz anlatım bozukluklarının yapıya dayalı olan bozukluklarını işleyeceğiz hep birlikte. Başlayalım bakalım. İlk başlığımız noktalama yanlışlıkları. Noktalama işaretlerini iyi bilmemiz gerekiyor. Bu konuyu iyi anlayabilmemiz için. Bakalım nasıl noktalama yanlışı yapılıyor cümlede. Genç annesine sımsıkı sarıldı. Biz hatta virgülü işlerken bu konuya değinmiştik hatırlarsanız. Genç annesine sımsıkı sarıldı dediğim zaman şimdi buradaki anne mi genç, yani şu genç annenin sıfatı mı, yoksa burada bir genç var, virgül koyarak bunu anlayabiliyorum. Bir genç var, o annesine sımsıkı sarılmış mı? Bunu anlayabilmek için noktalama işaretlerini doğru kullanmam gerekiyor. O kitabı kitaplığa koydu. Şimdi kitaplığa koyduğu kitap o kitap mı? Yani bu bir işaret sıfatı mı? Bunun işareti mi? Yoksa o bir kişi zamiri mi? Kişi mi arkadaşlar? Burada bir kişidir ve ondan sonra bizim virgül koymamız gerekiyor. Bu şekilde noktalama işaretleri yanlışları yapmaktan kaçınabiliriz. Diğer başlığımız arkadaşlar öge eksiklikleri. Biliyorsunuz ki biz cümlenin ögelerini işlerken özne, yüklem, özne ve yüklemin temel ögeler, yer tamlayıcısı zarf ve nesnenin yardımcı ögeler olduğunu söylemiştik. Yüklemin cümledeki yargı olduğunu, öznenin o yargıyı yapan kişi olduğunu, yer tamlayıcısının nerede nasıl yapıldığı, nerede yapıldığını gösteriyordu. Zarf tamlayıcısı ise bizim bu diğer ögeleri bulamadığımız zaman başvurduğumuz bir ögeydi ve nesne eksikliği de zaten ne, neyi, kimi sorularına cevap veren ögemizdi. Şimdi cümlede bu ögeler bazen eksik olarak karşımıza çıkıyor. Nasıl karşımıza çıkıyor? Şimdi bunları detaylı bir şekilde görelim.
Şimdi genellikle özne eksikliği iki yüklemli cümlelerde karşımıza çıkıyor. Genellikle iki yüklem oluyor bir cümlede burada gördüğünüz gibi ve bunun birinde özne eksikliği yapılıyor. Nasıl? Çünkü bu öznenin sanki ikisinin ortağıymış gibi olduğu düşünülüyor fakat olmuyor. Herkes maçı izliyor, onu dinlemiyordu. Şimdi buradaki bakın bir olumluluk söz konusu zaten. Burada da dinlemeyen kim? Yine herkes ama burada bu öznenin değişmesi gerekiyor. Herkes maçı izliyor, onu kimse dinlemiyordu dediğim zaman kim dinlemiyordu? Kimse bizim öznemiz oluyor. Kitaptaki yanlışlıklar düzeltilecek ve yeniden basılacak. Şimdi kitaptaki yanlışlıklar düzeltilecek ve basılacak. Düzeltilecek. Bakalım öznemiz ne? Düzeltilecek olan ne? Kitaptaki yanlışlıklar. Peki buradaki özneyi bulalım. Basılacak olan ne? Kitap değil mi? Fakat burada kitap yok, verilmemiş gördüğünüz gibi. O yüzden buradaki eksikliğimiz şuradan kaynaklanıyor ve kitap yeniden basılacak şeklinde biz bu yanlışlığı düzeltebiliyoruz. Diğer bir eksikliğimiz yüklem eksikliğinden kaynaklanıyor ve genellikle sıralı bağlı cümlelerde karşımıza çıkıyor. Biz cümle çeşitlerini işlerken sıralı ve bağlı cümleleri işlemiştik. Oradan hatırlamanızı rica ediyorum. Voleybolu bazen, masa tenisini ise hiç oynamam. Bakın burada virgülle birbirine bağlanmış aslında iki tane sıralı cümle var. Fakat bunun bir tanesinde yüklem eksik olduğu için burada sanki sıralı iki tane cümle yokmuş gibi görünüyor. İşte bu da yüklem eksikliğinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu oluyor. Voleybolu bazen oynarım, masa tenisini ise hiç oynamam dememiz gerekiyor. Bugün çorba patates yedik. Çorba içilir değil mi? O zaman şurada da yine bir eksiğimiz var. Çorba içtik ve patates yedik ya da içtik dedikten sonra virgül koyduğu için ve bağlacına zaten burada gerek yok. Şimdi diğer bir eksikliğimiz de yer tamlayıcısı eksikliğidir arkadaşlar. Genellikle yine birden fazla yükleme olan cümlelerde karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi kitap okumayı çok seviyor, ilgi duyuyordu. Kitap okumayı çok seviyor, evet. Peki ilgi duyduğu ne? Kitap okuma mı? Kitap okuma ama burada cümlede bir eksiklik var. Kitap okumayı çok seviyor, kitaplara karşı ilgi duyuyordu dese mesela çok daha doğru. Kitaplara ilgi duyuyordu dese burada yer tamlayıcısını kullansa daha doğru bir kullanım olmuş olacak. Neden en çok şairlere kızarlar, korkarlar? Şimdi burada yine kızarlar ve korkarlar.
Kime kızarlar? Şairlere. Bakın burada yer tamlayıcımız var. Peki bu yer tamlayıcısı bunun da yer tamlayıcısı olabiliyor mu? Bakalım. Şairlere korkarlar. Olur mu? Olmaz. Demek ki burada bir tane daha yer tamlayıcısına ihtiyacım var. O zaman diyeceğim ki şairlerden korkarlar. Bu şekilde. Zarf tamlayıcısı eksikliğine baktığımız zaman arkadaşlarım iyi insanlar ama yine de bazen anlaşamıyoruz. Şimdi arkadaşlar var ortalıkta ve onlar iyi insanlarmış ama bazen de anlaşamıyoruz. Şimdi anlaşamadığımız kimmiş? Arkadaşlarım dediğim zaman burada kiminle anlaşamıyoruz? Arkadaşlarımla demesi gerekiyordu. Fakat burada gördüğünüz gibi bu kelime bizim zarf tamlayıcısını karşılamıyor. O yüzden burada bir arkadaşlarımla daha ihtiyacım var. Arkadaşım iyi insanlar ama yine de arkadaşlarımla ya da onlarla iyi, onlarla bazen anlaşamıyoruz demek daha doğru bir kullanım olacaktı. Durmadan yazıyor, dinlenmiyor. Peki durmadan yazıyor. Ne zaman yazıyor? Durmadan yazıyor. Peki ne zaman dinlenmiyor? Durmadan dinlenmiyor olmaz değil mi? Burada hiç dinlenmiyor demesi daha doğru olacaktı ve gördüğünüz gibi zarf tamlayıcısı eksikliği yapmış olduk. Diğer bir başlığımız arkadaşlar nesne eksikliği. Öğretmenlerimize değer vermeli, üzmemeliyiz. Üzmemeliyiz kimi? Öğretmenlerimize. Cevap oldu mu? Olmadı. O yüzden şurada bir nesne eksikliğim var. Öğretmenlerimizi. Öğretmenlerimize değer vermeli, öğretmenlerimizi üzmemeliyiz ya da onları üzmemeliyiz şeklinde daha doğru bir kullanım olacak. İnsanlar gazetelere inanmıyor, bu nedenle çok az okuyor. İnsanlar gazetelere inanmıyor, bu nedenle onları çok az okuyor dersek buradaki nesne eksikliğini de gidermiş olacağız. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünlük buraya kadar çalışmış olalım. Bugünlük buraya kadar, bir sonraki dersimize kadar tekrarlarımızı da yapmış olalım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.